Çöz. Hadi bakalım incele. Oyunlarım ve uygulamalarıma geliyorsun. Gel gel.
Ne? A'ya mı bas?
Oyunlar. Evet. Yüklü oyunlar. İlk ona mı bakıyorsun?
Çok istiyorum ya.
<laughs> Gerçekten. Ses sistemini de açalım mı?
Olur.
Dur.
Açılışı bile güzeldi.
Hmm.
Dur. A el freni, serbest bakış, direksiyon, fren, hızlan, kamerayı geri sar falan.
Gel gel. Ben de takayım onu.
Your dream holiday anymore. It's your dream life. That's the horizon I see.
Türkçe oldu altındaki alt yazı.
Let me show you.
İngilizce yazmıyor mu? Ha, Türkçe oldu.
Welcome to autumn, a new beginning for the festival that never ends.
Evet. Altında Türkçe yazıyor bak.
Don't go anywhere. Horizon is here to stay.
Subtitle. Hızlanmak için RT.